Oy dedesinin fındık burunlusu. Gül dudaklısı, kiraz dudaklısı, al bal yanaklısı. Ha bunun çenesi. Bana benziyor mi Şeref?
Sağ mı? <laughs> Yok ulan işte benzemiyor yaşa.
E peki kaşları?
Hele kaşları. <laughs> Kaşları hiç benzemiyor.
Ulan ne diyorsun ya? Ha bunun babasını ben yaptım ya. Bunun da bir yerleri bana benzeyecek herhalde değil mi karıcığım?
Ula benzemiyor işte, benzemiyor. O çok güzel bir bebek baksa.
Ya ben?
<laughs> Sen...
Hanife, Sefer'le Nahide de Kuzey'le Yıldız'ın yanına mı gittiler?
<laughs> Yok Emine. Onlar yalnız kalacağız, aşkımızı tazeleyeceğiz dediler.
Sen bu Kuzey'le Yıldız'ın nereye gittiğini biliyor musun Hanife?
Duyur bacım, sen bana bunu kaç kez sordun, ben de sana kaç kez bilmeyeyim dedim. Hem Emine, senin bilmediğin bir şeyi ben nasıl bileceğim?
Öyle deme Hanife. Benim adım kaynanaya çıkmış. Sen kız anasın ya, belki sana söylemişlerdir diye diyeyim.
Aşk olsun Emine, tövbe de ya, o nasıl laf? Hem sen bilmeyin mi? Yıldızım seni benden ayırmaz ki.
Doğru deyin. Ayırmaz, evet ayırmaz da öyle böyle apar topar gittiler ya kaçar gibi. Ben de alınayım tabii. Kamer, kız hadi kızım biliysen doğruyu söyle.
He.
Abinle yengen nereye gitti?
Ay anne fenalık geçireceğim artık ya. Bilmiyorum dedim ya kaç bin defa. Bilmiyorum, bilmiyorum.
Çemkirme anneye.
Emine, sen niye bu kadar Yıldız'la Kuzey'i dert değil? Bırak baş başa kalsınlar, aşk yaşasınlar. Hem siz de fırsatını bulmuşken Şeref Efendi ile 40. yıl balayınıza gitsenize.
Tövbe estağfurullah bu yaştan sonra.
Ne varmış yaşımızda be?
Ne var kız yaşımızda?
<laughs> Yani kızım, şu derin suya bakacak olmasam <laughs> bir dakika durmam yani.
Bana bak bizde derin su da yok. Hazır gelmeden gitsek.
Aa, maşallah maşallah vallahi ya. Biz evlenemeyelim siz 40. balayınıza çıkın yani süper yani.
Kamer.
Ne?